Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte keyifli bir toplama işlemi yapmak istiyorum. Ama bu toplama işlemini yaparken bize sevimli bir tavuk yardımcı olacak. Nasıl mı? Hadi birlikte etkinliğimizde görelim. Çocuklar, ben etkinliğimi yaparken bir doğa resmi çizmem gerekiyor. Bunun için beyaz bir A4 kağıdına ihtiyacınız var. Ben çimen ve bulutlar çizmeyi tercih ettim. Sizlerle istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz kağıdınızı. Daha sonra bir tavuk yuvasına, kümese ve bir adet de tavuğa ihtiyacımız var. Sizler bunları başka bir kağıda kesip, çizip yapıştırabilirsiniz. Şimdi yapıştırıcımla kümesimi kağıdıma yapıştıracağım. Şöyle. Evet. Daha sonra bir kalem yardımıyla yemlerimi de çizdim. Şimdi benim tavuğumu buraya hareket etmesini sağlamak için burada bir ipe ihtiyacım var. İpimi 2 adet delik deldim. Şöyle göstereyim. Ben deliğimi makas yardımıyla deldim. Bunu yaparken annenizden de yardım alabilirsiniz. 2 adet deliği deldikten sonra ipimi şöyle deliğimden geçiriyorum. Geçirdim. Geçirdikten sonra şu ucuna da tavuğumu hareket ettirmek için bir boncuğa ihtiyacım var. Boncuğumu geçiriyorum. Evet. Diğer deldiğim yerden de ipimin diğer ucunu geçiriyorum. Evet, işte bu kadar. Bunu arkada şöyle ufak bir düğüm yardımıyla bağlıyorum. Bunu yaparken annenizden de destek alırsanız sizin için daha rahat olabilir. Evet. Artık etkinliğimin bir kısmı hazır. Şimdi tavuğumu da boncuğumun üzerine yapıştırmam gerekiyor. Ufak bir yapıştırıcıyı tavuğuma sürdüm. Şöyle zaten hemen tutuyor. Şimdi burada bir cetvele ihtiyacımız var. Bir adet de kaleme. Bununla ne yapacak mıyız? Bir sayı doğrusu oluşturacağız. O yüzden düz bir çizgi çiziyorum. Hatta şöyle kalın kalemimle çizeyim. Daha rahat görebilin. Evet, sayı doğrumu çizdim. Şimdi sayı doğrumun altına 1'den 10'a kadar rakamları yazıyorum. 1, 2, ilk önce yerlerini belirleyelim istedim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve burası da 10 olsun. 1, 2, 3, 4. Sayıları artık kendiniz yazabilirsiniz.
8, 9 ve 10. Evet, sayı doğrum da hazır. Şimdi toplama işlemlerimi yazmak için bir kağıda ihtiyacım var. İsterseniz ilk işlemimizle başlayalım. Bunun için annenizden de yardım alabilirsiniz. Ben 5 artı 3. Bu işlemin sonucunu bulmak istiyorum. Burada anneniz size farklı işlemler de sorabilir. Şimdi tavuğumu 5 adet sayıdan ilerletmem lazım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Daha sonra 5'in üstüne kaç ekleyeceğim? 3 dediğinizi duyar gibiyim. 5'ten sonra 3 tane daha ilerliyorum. 1, 2, 3. Tavuğum hangi rakamın üstüne geldi? 8. O zaman benim işlemimin sonucu kaçmış? 8. İsterseniz bir tane daha yapalım sizlerle birlikte. Bu sefer de 4 artı 3 olsun. Eşittir. Hemen tavuğumu tekrar kümesime aldım. 4 tane ilerletmem lazım. 1, 2, 3, 4. Üzerine kaç ekleyeceğim? 3. O zaman tavuğumun 3 tane sayının daha üstünden atlaması gerekiyor. 1, 2, 3. Tavuğum hangi sayıya denk geldi? 7. Evet çocuklar, bu toplama işlemlerini çoğaltabilirsiniz. İsterseniz çıkartma, eksiltme çalışmaları da yapabilirsiniz. Keyifli etkinlikler diliyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.